E, Güldem Hanım, siz e, özellikle kimya mühendisiyle başladınız kariyerinize. Oradan ilaç sektörüne geçtiniz. E, birçok noktada uluslararası deneyimler e, elde ettiniz. Şimdi de son üç yıldır da Amgen Türkiye'desiniz. Amgen zaten dünyada da çok hızlı e, büyüyen, çok e, farma işinin, ilaç işinin çok e, önemli noktalarında bulunan e, şirketlerden bir tanesi.
Hı hı.
E, bu minvalde baktığınızda siz önümüz, önümüzdeki dönemde hangi deneyimlerin ön plana çıkacağını, hangi yetkinliklerin ön plana çıkacağını düşünüyorsunuz? Siz kendiniz e, Amgen için ve Amgen'daki ekibiniz için böyle bir yetkinlik seti hayal ettiğinizde neler çıkıyor karşınıza?
Hı hı.
Bunları nasıl destekleyip geliştiriyorsunuz?
Ee, şimdi yeni dönemde e, Covid öncesi sonrası ve genel olarak trendlere baktığımızda özellikle benim şu an bulunduğum sektör ilaçtan ziyade biyoteknoloji sektörü ve biyoteknolojide gerçekten altın çağına girdiğimizi düşünüyoruz. Her gün çok önemli değişimler oluyor. Ee, bir yıl öncesinden bildiğimiz konular bile şu anda çok eski model haline gelebiliyor. Artık bir klasik haline geldi ama yeni yeteneklerimizin hızlı öğrenme kabiliyeti olmasını çok önemsiyoruz. Hızlı öğrenme kabiliyeti de böyle biraz kavramsal bir şey gibi gelebilir. Burada önemli olan merak duygusu. Yani insanlar dünyada ne olup bitiyor, çevremde ne olup bitiyor buna meraklıysa genelde bizim işle ilgili ve dünya ile ilgili şeyler öğrenmeye de meraklı olacaklardır gibi assessment'larımız var. Dolayısıyla hızlı öğrenme bir numaralı çok dikkat ettiğimiz şey. İkinci konumuz e, başarma tutkusunun olması. İnsanlar özellikle yeni kuşakta e, biraz daha deneyim kazanma, experience elde etmekle ilgili e, bir istekleri var gibi, talepleri. Ama bizim özellikle e, işi tutkuyla yapmak, her ne yaparsan yap orada bir şeyler başarmaya istekli olmak çok önemli. Bunu da nasıl assess ediyoruz? İnsanın hani hayatta anlam bulmakta başarı onun için önemliyse, sonuç almak önemliyse bizim için önemli yeteneklerden bir tanesi gibi düşünüyoruz. Üçüncü konu tabii ki değerlerimiz. Hani bizim şirket olarak e, yedi tane çok önemli değerimiz var. Herkesin farklı değerleri olabilir. Bizim şirkette işte etik davranışlar, işbirliği, e, bunun haricinde rekabetçi olmak çok önemli değerlerimiz. Bu değerlerle ilgili assessment'larımız da var. Yani bizim şirketin kumaşına uygun birilerini bulabilmek çok önemli. E, ve sonuç olarak teknik kısımlara bakacak olursak, evet, medikal, Ar-Ge gibi bölümlerde belli bir üniversiteyi, belli bir e, mühendislik türünü bazen bitirmek önemli olabiliyor. Ama Ayşe Hanım'la da bunu hep konuşuruz. Bence önemli olan düşünce biçimini falan insanın geliştirmiş olması, kafasındaki o nöronların çalışma sistemlerini açmış olması, bir şeylere kafa yorarak. Onun dışında illaki şu bölümü bitireceğim falan diye dediğim gibi teknik bir bölüm değilse bir kriterimiz yok.